Merhaba arkadaşlar, Aytenli Günler kanalına hoş geldiniz. Yine bir kutu açılımıyla karşınızdayım. Ee, bayağıdır biz eşimle kahve makinesi almayı düşünüyorduk. Aslında ben değil, eşim düşünüyordu. Niye? Çünkü ben hep cezvede yapmanın taraftarıydım. Bilmiyorum, o daha kolayıma geliyordu ama eşim bayağıdır işte alalım alalım diye e, bana baskı yapıyordu. E, üç gün önceye kadar e, böyle bir niyetim yoktu ama birdenbire alalım diye karar verdim. Ondan sonra YouTube'da işte hangi makine daha iyi diye araştırmaya karar verdim. Ama yorumlar e, olan siteler var, belki biliyorsunuzdur. Orada e, daha çok bu makine öneriliyordu ve benim eşim en çok da köz tadında olan makinelerden birini istiyordu. E, ve şunu seçmemin başka bir nedeni daha var: çelik olması. Çelik olması benim e, dikkatimi çekti. Öncelikle üstünü okuyalım. Ben de sizinle beraber açacağım. Çünkü yeni geldi. Bugün geldi ürün. Beraber açacağız. Hem kahve yapacağız. Nasıl pişiriyor falan hepsini beraber göreceğiz. E, dört yüz voltaj diyor. Otomatik kahve yapma ve hazır olduğunda kapanma özelliği varmış. Susuz kaldığında otomatik kapanma sistemi, taşıma, a, taşma önleyici sensör, dört fincan kahve kapasitesi var. Ee, en iyi tasarım ödülünü almış iki bin on dokuzda. Korkmaz'ın bir makinesi bu. Ee, kahve makinesi kahvekolik. İsmi de Kahvekolik'miş. Köz tadında termobalans teknolojisiyle, teknolojisiyle Türk kahvesinin aromasını koruyarak köz tadında lezzetli kahveler yapar diyorlar. Hadi hep beraber açalım ve deneyelim. Ben kahve malzemelerimi de önceden buraya hazırladım. Sizinle beraber kahvemi pişireceğim. Kahve olduktan sonra size göstereceğim. Tadacağım. Sonra ise kahvelerimi alacağım ve Samet'in, yani eşimin yanına gideceğim. Burada açacağım izninizle. Şöyle bir şekilde kaşık çıktı. Ee, bu ölçekle koymamız gerekiyormuş kahveyi. Ve çoğusu şöyle demişti. Güzel köpüklü yapmıyor. Kahveye ekonomi yapmamamız gerekiyormuş bu makinelerde pişirirken. Kahveyi bol bol koymamız gerekiyormuş. Ve ben pembe hastası olduğum için tabii ki de pembesini aldım. Hamur yoğurma makinem de pembe olduğu için e, takım yaparım diye düşündüm. O şekilde aldım. Burada kablom da var. Sarkıyor zaten. Kahve yapacağım için buraya uzatıcı ayarladım. Şu şekilde makine çıkıyor içinden. Şurada bir tane tuşu var zaten.
Hadi bakalım başka ne çıkacak içinden. Kullanım kılavuzu çıktı. Bu kelimeyi de hep yanlış söylüyorum. Ay çok tatlı cezvesi var. Şurada bir tane cezvesi çıktı. Ama içinde bir kağıt var. Uyarı veriyor. Ürününüzü suya daldırmayınız. Ürünü temizlerken ürün içerisindeki elektrik aksamına su kaçmasını önleyiniz diyor. Ha, altını yıkamamamız gerekiyormuş. Yani buraya su değdirmememiz gerekiyormuş. Sadece e, iç kısmını durulamamız gerekiyormuş. dört fincanlık bu. Bu şekilde yerleştiriyorsun. Ee, ben bunu kullanmadan önce bir durulamak istiyorum ve e, kamerayı da öyle bir konuma getireyim ki siz güzelce görün nasıl yapacağımı. Beraber izleyelim. Bir durulayım geleyim, ondan sonra kahve yapayım. Evet arkadaşlar, kamerayı bu şekilde ayarladım ki siz daha güzel görebilirsiniz diye. Şöyle bardaklarımı hazırladım. Kahvem, suyum ve şekerim var. Ben şu an iki kişilik yapacağım. Ve biz şekerli kahve içiyoruz eşimle. O yüzden şekerli yapacağım. Böyle kaşığı gördüğünüz gibi bir kaşık ve iki kaşık, birazcık dolu dolu koyacağım. Neyse, kaşığı bunun içinde kalsın şimdilik. Şöyle bir. Yorumlarda kahve karıştırmanıza gerek yok demişler ama ben içime sinmedi. Karıştırmadan nasıl atılır bilmiyorum. üç şeker attım içine. Şöyle bir kaşık yardımıyla karıştıracağım. Bilmiyorum, belki de karıştırmamam gerekiyor. Çünkü öyle diyorlardı. Ben karıştırdım artık, bilemiyorum. Sonra kahveyi buraya koyuyorum ve tuşuna basıyorum. Bekliyoruz. Var ve heh, tam da bunu demek istedim. Bittiğinde uyarı veriyormuş. Bu şekilde. Ya, gösteremiyorum içinde. Ben en iyisi kahveye koyayım, öyle göstereyim.
Fazla mı koymuşum? Nasıl oluyor bu? Suyunu mu fazla koymuşum? Şu, şu an tam olarak anlayamadım. Bence gayet köpüklü ve başarılı bir kahve oldu. Şöyle yakından göstereyim size. Bakın. Ya ortalama üç dakika kadar falan aldı kahve yapması. Ee, çok güzel köpüklü yaptı. Ağzım yanmazsa eğer deneyeceğim. Tadını çok merak ediyorum. Hmm. Çok güzel pişirmiş. Ama cezveyle bir farkı var mı? Onu tam olarak anlayamadım. Şu an sıcak olduğu için de çok böyle, e, içemiyorum. Ama köpüklü pişirmesi gayet güzel. üç dakika kadar bir zaman aldı dediğim gibi ve taşmıyor ve kendini otomatikman kapatıyor. Bir de sesle seni çağırıyor. Gel kahven hazır, kahveni al diyor. Bence çok pratik bir ürün. Çok tatlı bir ürün. Şu şekilde. Ee, ne bileyim, benim hoşuma gitti. Eğer yani cezvede yapmak istemiyorsanız, böyle başında beklemek istemiyorsanız, taşma e, sıkıntısı <laughs> yaşıyorsanız. Mesela ben çok fazla taşırırım kahveyi. Bir şeye dalıyorum, o arada kahve yapıyorum. Ben kahveye bakana kadar bazen taşmış oluyor. Bu benim çok sinirimi bozuyordu. Yani çocuk bir yandan bir yandan iş yaparken zor oluyordu hakikaten. Bu benim için kurtarıcı olacak. Niye? Çünkü bu taşmayacak ve beni çağıracak. Kahve hazır diyecek. Ya bence çok güzel durdu. Görünüşü çok hoşuma gitti. İşlevi de güzel. Yani almak isterseniz alabilirsiniz. Ben şimdi kahvelerimi alacağım ve kocişin yanına gideyim, kahvelerimizi soğutmadan içelim. Sabahtan beri makine geldi. Hadi kahve yap içelim içelim deyip duruyor. Ben de yok, video çekeceğim. Herkesle beraber e, denemek istiyorum dedim. O da sağ olsun bekliyordu beni. Ha, bu kadar. E, Korkmaz'ın kahvekolik makinesini denedik sizinle beraber. Gayet başarılı bence. Fiyatı da e, şu an tam olarak hatırlamıyorum. Her videomda ben bunu unutuyorum. Daha üç gün dört gün olmuş şu an aldım. Unutuyorum işte. E, bırakacağım buraya. Aşağıda linkini de bırakırım. Ben Trendyol'dan aldım. Almak isteyen olursa siz de alabilirsiniz. Yani çok fazla uzatmayayım. Her zamanki gibi biliyorsunuz zaten. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsunuz lütfen yorumlarda bana belirtin. Başka ne, ne videoları çekmemi istiyorsanız bunları da bana belirtirseniz çok mutlu olurum. Herkese sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Beni izlediğiniz için bir daha hepinize teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.